Yasin suresi 40. ayette ne güneş aya erişebilir ne de gecenin gündüzü geçmesi mümkün olabilir. Hepsi bir felekte hareket ederler. Burada mucizevi olan kısım hepsi bir felekte yüzerler manasına gelen kullun fi feleki yesbehun ifadesidir. Eğer hepsi bir felekte manasına gelen kullun fi felekin kısmındaki harfleri açarsak şöyle bir görüntü oluşuyor. Tüm harfler Y harfinin etrafında simetrik dizilmiş, sanki gezegenler gibi Y harfinin etrafında dönüyor gibi bir görüntü oluşmaktadır. Harfleri kullanarak yazıyla gezegenlerin hareketini bu kadar güzel Rabbimizden başka kim anlatabilirdi ki? Ayrıca yüzerler manasına gelen yesbehun kelimesinin baş harfi de Y harfidir. Ve Y harfi de harflerin etrafında dizildikleri merkez harftir. Yani Yasin 40'ta adeta bu gök cisimlerinin yüzme hareketi dönerek gerçekleşiyor deniyor. Ay dünya etrafında dönüyor, dünya da güneş etrafında dönüyor. Peki güneş neyin etrafında dönüyor? Yasin 40'a göre güneşin de bir felekte dönmesi gerekiyor. Güneşimiz de galaksimizin merkezindeki dev kara delik olan Sagittarius A yıldızın etrafında milyarlarca yıldızla birlikte dönmektedir. Şimdi Samanyolu galaksimizin merkezindeki bu dev kara deliğe bakalım. Dikkat ederseniz Samanyolu bu kara delik etrafında dönerken oluşan şekil nasıl da Arapça Y harfinin şekline benziyor. Y harfi de harflerin simetrik dizildiği merkez Y harfiydi.